Evet, Kars'ta lezzetini tatmadan gidilmezdi. Piti. Pitiyi sonunda bulduk. Ee, özellikle e, bulgur pilavı üstüne kazı tercih etmedik çünkü kış gelmedi. Ama pitiyi bulduk. Pitiyi tatmadan gidemezdik. Ee, birkaç yere sorduk. Bu saatte bulunmaz dediler. Saat üçte bulunmaz dediler. Ama Özzengin lokantasında bir tane bulduk. Evet, o ustaya hemen göstereceğiz. Sevgili ustam, e, yolda geldik ve araştırarak geldik. Bir tane piti varmış. O da burada ustam, hemen onu göster bize. Evet, buymuş piti. E, bu pitiyi de ben e, afiyetle, lezzetle yiyeceğim. E, sevgili Osman'a da paça piti.
Paça piti. Evet.
E, ilk deneyeceğim. Ben de aslında bu lezzeti tadacağım. E, ve bu lezzeti tatmak için hemen masaya oturacağım ve pitinin lezzetine bakacağım. Baktıktan sonra da yorumları anlatmaya devam edeceğim. Kars'a gelip de piti yemeden gidilmezdi. Biz de onu yapıyoruz. Evet, piti lezzetini sevgili Ozan bize hemen nasıl yapılacağını ben merak ettim. Nasıl olacak? Hemen lavaşları doğradı. Gördüğünüz gibi harika. Ve gerçekten şimdi bu kapta görünce yemeğin nasıl yeneceğini de merak ettim. Ee, ama Kars'a geldiğinizde saat on ile bir arasını kaçırmayın. Geç kaldığınızda
Lavaşı doğradıktan sonra bunun suyunu şöyle lavaşın üzerine döküyoruz.
yeşil bir su. Evet.
Rengini sarı kökten baharattan alıyor.
Sarı kök baharattan alıyor. Evet.
Önce şunu yiyoruz.
Hı. Evet. Hı.
Yedikten sonra bunu tabağa döküp yiyoruz abi.
Yani usta hazırladı.
Olay bu.
Gerçekten de inanılmaz bir lezzeti var. Suyunu yedikten sonra özellikle şurada göstereyim. Kuzu etini yiyeceğiz ve buradaki sarı kök baharatından alıyor bu rengi. İçinde de nohutu var. Bunları afiyetle yedikten sonra bu güzelim haşlanmış son pitiyi de bana nasip oldu. Sağ olsun ustalarım çok güzel de bizi karşıladı. Ee, Özzengin lokantasına geldik. Sonra sonra bulduk gerçekten. Ee, biz iyi ki geldik. İyi ki bunu tatmışım ben. Ee, iyi ki Kars'ta bu lezzeti tadıyorum. Ee, ve birazdan da bunu bitirdikten sonra burada da bir turşu e, yağı var.
Piti getirsene bana.
Özellikle yağ da çok lezzetli. İnanılmaz güzellikte. Evet, şimdi hemen usta diğer tabağa da, evet, hemen usta onu da gösteriyor.
Şunu da şöyle göstereyim.
Onu da tabağını hemen koyduktan sonra buradaki nohutların büyüklüğü de çok harika.
Aynen.
Yani pişme oranı da. Hı hı. Evet, usta hazırladı gerçekten. Şimdi eti böyle koparılması da çok kolay.
Bunun özelliği gayet iyi pişmesi.
Evet, yani gerçekten hiç böyle ağzınızda yani lokum tarzında bir eti alıyorsunuz. Zaten kuzudan yapılıyor. Ee, Burada kuyruk yağı da çok lezzet katıyor. Ben çok beğeniyorum kuyruk yağını. Ee, yani gerçekten bugün kendimi çok şanslı hissediyorum. Son pitiyi yeme şansına layık oldum. Sevgili Böre ustama da teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Bize güzelce bir servis hazırladılar.
Ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ee, biz bu lezzeti afiyetle, keyifle yemeye devam ediyoruz.